Evet arkadaşlar, Açık Öğretim Lisesi Tarih 5 dersi Ders 4 İlk Türk Devletlerinde Kültür ve Uygarlık arkadaşlar, beraber giriş yapalım arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi 11. sınıf Tarih arkadaşlar. İlk Türk Devletlerinde Kültür ve Uygarlık ünitesi. Medeniyet ve kültür özellikleri ile dünya kültür ve medeniyetine büyük katkılar yapmış bir millet olan Türkler, toplumlara hem örnek olmuş hem de tarihte önemli iz ve eserler bırakmışlardır arkadaşlar. Türklerin toplum yapısı arkadaşlar, Orta Asya'nın coğrafi özellikleri Türkleri göçebe yani konar göçer yaşama yöneltmiştir. Bu yaşam tarzı Türklerin arkadaşlar teşkilatçı, savaşçı, özgürlüklerine düşkün bir topluluk olmasında önemli rol oynamıştır arkadaşlar. Örnek sorumuzu beraber çözelim arkadaşlar. Türklerin teşkilatçı, savaşçı, özgürlüklerine düşkün bir topluluk olmasında aşağıdaki alanlardan hangisi diğerlerinden daha etkili olmuştur arkadaşlar? Hepsi etkili ancak bu daha etkili olacak. Neydi arkadaşlar? Türklerin teşkilatçı, savaşçı, özgürlüklerine düşkün olmasını sağlayan özelliği neydi arkadaşlar? Tabii ki de C şıkkı olacak arkadaşlar. Çünkü Türklerle ilgili verilen özellikler Orta Asya'nın coğrafi ve iklim yapısının kazandırdığı özelliktir arkadaşlar. Konar göçer yaşam arkadaşlar etkili olmuştur. Bu da coğrafya alanına girmektedir. Ve Orta Asya'nın arkadaşlar temel geçim kaynağı hayvancılıktır. Yani Türklerin temel geçim kaynağı hayvancılıktır arkadaşlar. Yazların çok sıcak ve kurak, kışların soğuk ve yağışlı olması tarıma elverişli bir ortam oluşturmamıştır arkadaşlar. Bu sebeple tarım gelişmemiştir arkadaşlar Türklerde. Hayvancılık yapabilmek için arkadaşlar yazın yüksek kesimlere yani otlakların olduğu yerlere, kışın ise akarsu ve vadi tabanları gibi daha ılıman alanlara göç etmişlerdir. Yaylak ve kışlak arasındaki bu göçler boy veya oymak beyinin emriyle şenlik havasında yapılmaktadır. Toplum düzeni arkadaşlar töre ve tüzlerle sağlanmaktadır. Arkadaşlar töre gelenek ve göreneklerden oluşan toplumsal kurallardır. Başta hükümdar olmak üzere herkesi bağlayan bu töre hükümleri yazılı değildir, sözlüdür arkadaşlar. Töre Türk devletlerinde çok çok önemli de arkadaşlar. Hükümdarından en altındaki insana kadar herkes töreye uymak zorundaydı. Evet arkadaşlar, tüz yönetici ve halk arasında yapılan göreve ve sorumlulukları belirten yazılı anlaşmalardır arkadaşlar. Her boy devlet Meclisi kurultaya katılır. Boy beylerinin resmi tören ve resmi ziyaretlerde kurultayda oturacakları yerler bellidir. Boy beylerinin oturacağı yere orun, kesilen hayvanların etinin pay yapılıp bölüşülmesine arkadaşlar ülüş denilmektedir. İlk Türk devletlerinde toplum birimleri arkadaşlar nelerdi? Evet arkadaşlar, öncelikle oguş, daha sonra uruk, boy ve en son bodun ve il arkadaşlar. Toplumsal yapının en alt birimi arkadaşlar Türklerde ailedir. Ailelerin birleşmesi urukları, urukların birleşmesi boyları, boyların birleşmesi bodunu ve bodunların birleşmesiyle de il yani devlet meydana gelmektedir arkadaşlar. Ve ilk Türk devletlerinin toplum birimlerinden arkadaşlar oguş yani aileyle başlayalım. Toplumun en küçük birimi arkadaşlar oguştur. Anne, baba ve evlenmemiş çocuklardan oluşur. Günümüzde buna arkadaşlar çekirdek aile denmektedir. Ataerkil bir yapıya sahip olan ailede babaya arkadaşlar kank denilmekteydi. Anneye ise ök denilmekteydi arkadaşlar. Evet, evlenen çocuklara bir miktar mal ve çadır verilmekteydi arkadaşlar. İşte resimde de görüyorsunuz arkadaşlar eski Türk çadırları arkadaşlar. Bu çadırlarda yaşamaktaydı eski Türkler. Ve evlenme aşamalarına baktığımız arkadaşlar bugün de geçerli olan söz kesme, nişan ve düğünden oluşur arkadaşlar. Bu gelenek hala günümüzde devam etmektedir. Eski Türk aileleri hayvanlarla taşınabilen çadırlarda otururlar ve bu çadırlara arkadaşlar yurt veya keregü ismi verilmiştir. Arkadaşlar örnek sorumuza bakalım beraber. Eski Türk toplumunun en küçük ve en büyük birimi aşağıdakilerden hangisinde arkadaşlar sırasıyla, bu cümleye dikkat edelim, sırasıyla birlikte verilmiştir arkadaşlar. Uruk, boy, bodun, oguş, boy, uruk, oğuş, bodun. Arkadaşlar Türk toplum yapısının en küçük birimi neydi arkadaşlar? Oguş yani aileydi. En büyük birimi ise neydi arkadaşlar? Bodun arkadaşlar. Yani şıklarımızda oguş ve bodun olan hangisi? D şıkkı olacak arkadaşlar. Ve diğer bir toplum yapısı arkadaşlar uruk yani aileler birliği.
Adı üstünde ailelerin birleşmesinden oluşur arkadaşlar. Yani günümüzde buna sülale denmektedir. Uruklar boyların bir parçası olup bağımsız asla hareket edemezler arkadaşlar. Uruğun amacı aileler arası sosyal ve ekonomik dayanışmayı sağlamak ve güvenli bir ortam oluşturmaktır. Konar göçer yaşam tarzında dayanışma ve güvenlik toplumun huzur ve refahı için vazgeçilmez bir unsurdu arkadaşlar Türklerde. Ve boy uruklar birliği arkadaşlar, bu da aileler birliği, sülalelerin bir araya gelmesiyle oluşmaktadır. Başında toyda seçilen boy beyi bulunmaktadır. Boyun yönetimi için uruk temsilcilerinden oluşan meclise arkadaşlar toy denilmekteydi. Toy meclisi. Boylar boy ve dil birliğine sahiptir arkadaşlar. Her boyun arkadaşlar bir damgası vardır. Bu da işte görüyorsunuz Kayı boyunun damgası arkadaşlar. Bir siyasi birliğe yani merkezi bir devlete bağlı boya arkadaşlar ok denir ve diğer bir birliğimiz bodun, budun arkadaşlar boylar birliği yani millet demektir. En büyük oluşumdur arkadaşlar. Boyların birleşmesinden oluşmaktadır arkadaşlar. Bodunun başında Han, Kaan, İlteber, Yapku, Şat, Erkin, Tanrıkut, İdi, Kut gibi ünvanlar taşıyan bir başkan yönetici bulunur arkadaşlar. Bodunlar devlete bağlı olabileceği gibi bağımsız da olabilirdi. Bodunların birleşmesiyle il yani devlet meydana gelmekteydi arkadaşlar. Ve eski Türklerde devlet yönetimi nasıldı arkadaşlar? Bakalım beraber. Devlet bir milletin belirli sınırlara sahip coğrafya parçası üzerinde kendi bağımsızlığını elinde bulundurup teşkilatlanması ile ortaya çıkan kurumdur arkadaşlar devlet. Ve eski Türklerde devlet il ile ifade edilmiştir ve devleti oluşturan unsurlar nelerdir arkadaşlar? Bir, halk olacak, iki, toprak olacak ve en önemlisi bağımsızlık olacak, hür olacak ve bir siyasi örgütlenme meydana gelecek ve devleti yöneten bir hükümdar olacak arkadaşlar. Halk, millet bunun halk devleti oluşturan ana unsurdur arkadaşlar. Devleti oluşturan ana etmen halktır arkadaşlar. Halk olmadan devlet olmaz. Türklerde soyluluk ve kölelik gibi sınıflara ayrılmayan halk Dini ve ekonomik özgürlüğe sahip olduğu gibi mal edinme hakkına da sahiptir arkadaşlar. Eski Türklerde kesinlikle ve kesinlikle sınıf ayrımı yoktur ve insanlar mülkiyet hakkına sahiptir ve Türklerde halk devlet için değil, devlet halk içindir. Arkadaşlar bu çok çok önemli arkadaşlar. Burada devletin halka ne kadar önem verdiğini göstermektedir. Şeyh Edebali de milleti yaşat ki devleti yaşasın atasözüyle bunu çok güzel anlatmıştır. Ve toprak milletin özgürce yaşayabileceği sınırları belli coğrafi mekandır arkadaşlar. Atasözünde de gördüğünüz gibi yerinden ayrılan 7 yıl, yurdundan ayrılan ölünceye değin ağlar arkadaşlar. Burada toprak bütünlüğünün ne kadar önemli olduğunu görmekteyiz. Türklerde ülke bütünlüğünü korumak hükümdarın en temel görevidir arkadaşlar. Ve bağımsızlık Türkler için olmazsa olmaz bir etmendi arkadaşlar. Türklerde toprak kadar kutsal sayılan en temel yapı dediğimiz gibi arkadaşlar bağımsızlıktır arkadaşlar. Bağımsızlık maldan ve candan daha değerlidir. Türkler burada canını ve malını hiçbir zaman esirgememiştir. Toprakları için, bağımsızlıkları için birçok mücadele vermişlerdir. Atasözünde de gördüğümüz gibi ekmeksiz yaşarım ama oksuz yani hürriyetsiz yaşayamam. Bağımsızlık bu kadar çok çok önemlidir arkadaşlar. Her bir devlet için arkadaşlar. Ve siyasi örgütlenme, teşkilatlanma, devleti ayakta tutan temel faktör idari, ekonomik, askeri ve hukuki teşkilatlanmadır. Arkadaşlar Türklerin teşkilatçı özelliğe sahip olmasında, tarih boyunca çok sayıda devlet kurmasında bozkır yaşamının çok büyük bir etkisi vardır. Ve devleti yönetecek insan hükümdar. Türk devletlerinde egemenliğin ve siyasi iktidarın en temel unsuru arkadaşlar tabii ki de hükümdardır arkadaşlar. Türk devletlerinde en zayıf özellik veraset anlayışıdır arkadaşlar. Türklerde devletin hanedan ailesinin ortak malı olup paylaşılmasına veraset denir. Türk devletlerinin kısa ömürlü olmasının sebebi budur. Devletlerin yıkılma sebebinin en büyük etmeni veraset sistemidir arkadaşlar. Ülkenin hanedanın ortak malı sayılması. Veraset anlayışı gereği hükümdarın tüm erkek çocuklarının tahta çıkma hakkı vardır ve bu birçok mücadeleye sebep olmuştur kardeşler arasında. Türk hükümdarları arkadaşlar Şanyü, Kaan, Hakan, Han, Yabgu, İlteber, Erkin, İdikut gibi ünvanlar kullanmışlardır. Türk devletlerinde federatif bir örgütlenme vardır arkadaşlar. Bunu demiştik. Boylar Birliği halinde yaşamaktadır arkadaşlar. Federatif yapıda zaten devletin boy ve bodunun birleşmesi meydana gelmesi demektir arkadaşlar. Devlet yönetiminin en ana unsuru arkadaşlar kurultaydır. Peki bu kurultay nedir arkadaşlar? Devlet işlerinin görüşüldüğü ve son sözün hükümdara ait olduğu devlet meclisidir arkadaşlar kurultay. Eski Türklerde devlet yönetiminde ikili sistem uygulanmaktaydı arkadaşlar. Devletin doğu ve batı olarak iki idari bölgeye ayrılması ve gerçek hükümdarın doğuyu, kardeşi Tigin'in ise batıya yönetmesi ikili sistem olarak adlandırılmaktadır arkadaşlar. Ve örnek sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisi Türk devlet yönetimi ile ilgili bir kavram değildir? Kurgan, ikili sistem, federatif sistem, kurultay. Arkadaşlar ikili sistem neydi? Devletin doğu batı şeklinde yönetilmesi. Bu devlet yönetimiyle alakalı. Federatif sistem, boylar birliği, bu devlet yönetimiyle alakalı. Kurultay, devlet meselelerinin görüşüldüğü meclis. Bu da devletle alakalı. Ancak kurgan neydi arkadaşlar? Kurganı görmüştük. Kurgan mezar demektir. Devlet yönetimiyle hiçbir şekilde bağdaşmamaktadır. Cevabımız A şıkkı kurgan olacak arkadaşlar. Ve Türklerde hükümdarlık alametleri nelerdi arkadaşlar? Neler vardı bu Türklerde hükümdarlık alametleri? Beraber bakalım. Eski Türklerde hükümdarlık, hükümdar ailesine Tanrı tarafından verilen bir kuttur arkadaşlar. Kut inancı vardır. Hükümdar ve ailesi milleti yönetme yetkisini Tanrı'dan aldığına inanır ve bu anlayışa da kut anlayışı denilmiştir. O yüzden hükümdarlar arkadaşlar çok çok önemliydi Türklerde ve Türklerde arkadaşlar hükümdarın çıkış yöntemleri vardı. Türklerde hükümdarın tahta çıkması belli esaslara bağlıdır. Zaman içerisinde değişiklik gösteren bu esaslar nelerdi? Beraber bakalım. Birincisi hanedan üyeleri içinden arkadaşlar siyasi ve askeri mücadeleyi kazanarak tahta çıkmak. Çünkü hükümdarlık hanedanın ortak malıdır arkadaşlar. Devlet hanedanın ortak malıdır. Bu yüzden kardeşler arasında yani mücadeleyi kazanan devletin başına çıkardı ve hükümdarın rakipsiz tahta çıkması arkadaşlar, örnek erkek kardeşin olmaması gibi, yani rakibin varsa onu öldürüp tahta geçeceksin ve seçimle tahta geçmek. Daha sonra üçüncü madde kengeş, toy, kurultay veya meşveret meclisince belirlenen kişi hükümdar oluyordu arkadaşlar ve en son ekberiyet sistemi. Bu sistem Osmanlı'daydı. 1. Ahmet'in getirdiği bir sistemdir arkadaşlar ekberiyet sistemi. Burada en yaşlı erkek evlat veya hanedan üyesinin en yaşlı olanı tahta çıkmaktaydı arkadaşlar. Ekberiyet sistemi ile taht kavgaları önlenmek istenmişti arkadaşlar. Bunun amacı buydu ve eski Türklerde hükümdar alametleri vardı arkadaşlar. Nedir bu hükümdar alametleri arkadaşlar?
1. Saray, 2. Taht, eski adı örgin, 3. Ota, çadır, tu, mühür, bayrak, bunlar hükümdarlık unvanlarıdır arkadaşlar. Ve davul, yay ve sorguç arkadaşlar unvanları. Ve katun arkadaşlar, devlet yönetiminde katun yani hatunun etkisi neymiş? Beraber bakalım. Hatun hükümdarın eşidir. Kurultaya katılır. Devlet işlerinde hükümdara yardımcı olur. Resmi bayram, tören ve elçi kabullerine katılır arkadaşlar. Bu gösteriyor ki eski Türklerde arkadaşlar kadın siyasi hayatta etkiliydi arkadaşlar. Ve devlet yönetiminde görevli memurlar ve kurumlar, meclis ve hükümet, ya eski adıyla AYÜKE arkadaşlar. Meclis danışma meclisi olup son söz her zaman arkadaşlar hükümdara aittir. Meclise toy, kurultay ve kengeş isimleri verilir. Hükümdar meclisin doğal başkanıdır arkadaşlar. Meclis yılın belli dönemlerinde toplanıp devlet işlerini görüşür. Ve devlet görevlileri kimlerdi arkadaşlar bu dönemde? Birinci olarak arkadaşlar Aygucu, bugünkü başbakan seviyesindedir arkadaşlar. Hükümdarın emirlerini ve kurultay kararlarını uygular. 2. Buyruk, yani bugünkü adıyla bakan arkadaşlar. Hükümetin farklı alanlarda görevli üyelerine verilen isimdi. 3. Şat, oymak ve boyların başına idareci olarak atanan hükümdar çocuklarının hocasıdır. Arkadaşlar Osmanlı'da buna lala denmekteydi. 4. Betikçi, tamgacı, devletin resmi yazışmalarını yapan ve hükümdara dış işlerinde yardımcı olan kişidir arkadaşlar betikçi. Ve 5. Tarkan arkadaşlar, bu da askeri işlerden sorumlu komutandır arkadaşlar. 6. olarak Tudun, bu da vergi ve gelir işleriyle ilgilenen görevliydi arkadaşlar. Yargıcı, adalet işleriyle ilgilenen yargıçlar, tutuk askeri validir. Emçi, otacı, bu da hekimdir arkadaşlar, tabiptir. Yani günümüzde doktor denilmektedir arkadaşlar. Ayrıca bunlara ilave olarak elçiler, tercümanlar gibi görevliler de eklenebilir arkadaşlar. Örnek sorumuz Haziran 2014'te çıkmış arkadaşlar. O yüzden dikkat edelim. İlk Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşüldüğü büyük meclislere verilen isim aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Kurgan, Divan, Kurultay, Hendese. Türklerde devlet işlerinin görüşüldüğü meclise ne isim verildi arkadaşlar? Tabii ki de C şıkkı Kurultay olacak arkadaşlar. Divan Osmanlı'daydı. Hendese ve Kurgan devlet yönetimiyle alakası olmayan şeylerdir arkadaşlar.
Ve diğer bir örnek sorumuza baktığımızda ilk Türkler hükümdarlarına Tanrı tarafından verildiğine inanılan devlet yönetme yetkisine ne ad vermişlerdi arkadaşlar? Devlet yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verilmesine ne deniliyordu arkadaşlar? Tabii ki kut inancı denilmekteydi arkadaşlar. Bu sebeple hükümdara Tanrı Kut gibi unvanlar da verilmiştir. Cevabımız B şıkkı kut olacak arkadaşlar. Diğer bir örnek sorumuz arkadaşlar. Bu soruyu da siz çözersiniz arkadaşlar. Biz konumuza devam edelim. Devlet yönetiminde ordu arkadaşlar. Türkler ordu millet özelliğine sahip bir millettir arkadaşlar. Askeri sınıf olmayan Türklerde eli silah tutan herkes asker sayılmıştır arkadaşlar. Kadın erkek fark etmeden ordu süreklidir ve parayla yapılan bir görev değil arkadaşlar. Türklerde vatan hizmetidir arkadaşlar. Vatan hizmeti olarak görülmektedir arkadaşlar. Türk ordusunun kuruluş tarihi milattan önce 209 yıldır. Bu tarih Metehan'ın tahta çıkış tarihidir arkadaşlar. Türk ordusunun kuruluş tarihi bugünkü Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda kuruluşu olarak kabul edilmektedir ve ilk düzenli Türk ordusunu Asya hükümdarı Metehan kurmuştur arkadaşlar. Bunu görmüştük. Metehan kurduğu orduyu onlu sistem arkadaşlar üzerine örgütlemiştir. Buna ordu onun katları şeklinde yapılandırılıyordu. Başlarında ise onbaşı, yüzbaşı, binbaşı, tümenbaşı isimli komutanlar bulunuyordu arkadaşlar. Onlu sistem günümüz dünya ordularında kullanmaya devam eden bir hiyerarşik yapılanmadır arkadaşlar. Hala günümüzde ordular bu sistemi kullanmaktadır. Bu sistem ordunun rahat ve hızlı hareket etmesini sağlarken düşmana karşı yapılacak ani baskınlardan korunmaya da uygundur. Onlu sistem ve savaş malzemeleri. Türkler o günün koşullarında modern sayılabilecek bir askeri teknolojiye sahiptir arkadaşlar. Başlıca savaş aletleri bu dönemdeki ıslıklı ok, çift kavisli yay, çengelli temren, yangın mermili mancınık, kargı, mızrak, süngü, kalkan ve kılıçtır arkadaşlar. Hükümdara bağlı muhafız birliği askerlerine de arkadaşlar böri denilmekteydi bu dönemde. Savaş zamanı düşman ordusunun durumu hakkında bilgi edinmek için yelme denilen keşif kolu oluşturulmuştur arkadaşlar. Böri ve yelmeyi unutmayalım. Ayrıca sağlam ve dayanıklı ve adına Türk adı denilen arkadaşlar bir at türü de geliştirilmiştir ve savaş taktikleri Türklerin genel savaş taktiğini arkadaşlar Turan taktiği denilmektedir. Turan taktiğine sahte ricat, kurt kapanı, hilal gibi isimler de verilmiştir. Turan taktiğini Türkler sürüyü yemek isteyen kurtların sürüyü koruyan köpekleri avlama şeklinden almışlardır arkadaşlar. İşte görüyorsunuz Turan taktiği şeması arkadaşlar.
Örnek sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletlerinde uygulanan savaş yöntemidir arkadaşlar? Neydi arkadaşlar bizdeki eski Türklerde daha doğrusu savaş yöntemi? Turan taktiği, diğer bir adı Hilal taktiği diye de geçer arkadaşlar ama genellikle Turan taktiğidir arkadaşlar. Ve eski Türklerde din ve inanış tarih boyunca Türkler gerek etkilenerek gerekse yaşadıkları çevrenin tesiriyle farklı dinlere inanmışlardır. Ancak arkadaşlar Türklerin milli dini gök tanrı inancıdır arkadaşlar. Ancak en dikkat çekici inanç şamanizmdir. Arkadaşlar şamanizm bir din değildir. Daha çok büyü ve gizli güçlere inanma biçimidir. Bu inancın bir inanma sistematiği ya yoktur ya da henüz aydınlatılamamıştır arkadaşlar. Ve Türklerde totem arkadaşlar, bazı canlıların dokunulmazlığı ve kutsallığına inanılmasına totem denilmektedir. Türklerde totem bazı toplumlarda olduğu gibi kutsal saydıkları canlıdan gelmeye inanma değildir arkadaşlar. Türklerde inanç çeşitlerine baktığımızda tabiat kuvvetlerine inanma, atalar kültürü ve gök tanrı inancıdır arkadaşlar. Bu şekilde üçe ayrılmaktadır. Tabiat kuvvetlerine inanma bazı tabiat varlıklarını kutsal kabul etmektir. Türklerde arkadaşlar güneş, ay, yıldız, dağ, deniz, gök bunlar kutsal kabul edilmektedir arkadaşlar. Atalar kültürüne baktığımızda ölmüş büyüklerin ve ataların hatıralarını kabul etmeye denir arkadaşlar. Günümüzde de devam eden mezar ziyaretleri, geçmiş aile büyüklerine saygı ve minnet bu çerçevede değerlendirilmektedir arkadaşlar. Ve Türklerin en büyük inancı arkadaşlar gök tanrı inancı. Türklerde milli din olarak kabul edilmektedir. Gök tanrı inancı tek tanrılıdır, ahirete inanılır. Tek tanrı adına da kurban kesilir arkadaşlar. Gök tanrı inancının bu özellikleri İslamiyet ile büyük özellik gösterdiği için Türklerin İslamlaşmasına zemin hazırlamıştır arkadaşlar. Türklerin kabul ettiği diğer dinler arkadaşlar. Türkler tarih içerisinde gerek ticaret gerekse göç yoluyla karşılaştıkları toplumları etkiledikleri gibi aynı zamanda kendileri de etkilenmişlerdir arkadaşlar. Bakalım nelerden etkilenmişler? Tabgaçlar Budizm, Uygurlar Budizm, Maniheizm ve Hristiyanlık, Macarlar Bulgarların Tuna kolu, Peçenekler Kumanlar Hristiyanlık, Hazarlar Musevilik, Hristiyanlık ve İslamiyet'i, Bulgarların İtil kolu da İslamiyet'i benimsemiştir arkadaşlar. Görüyorsunuz etkileşim sonucu etkilendikleri dinler. İslamiyet'i kabul eden Türkler milli benliklerini korurken arkadaşlar İslamiyet haricindeki dinleri kabul edenler maalesef asimile olmuşlardır. Ve Türklerdeki dini terimlere bakalım arkadaşlar. Yu cenaze töreni denmektedir. Kam din şaman, yani ikisi beraber din adamı denmekteydi. Kurgan mezar arkadaşlar, günümüzde mezar denilmektedir. Balbal mezar taşı, uçma cennet, tamu cehennem, saguda ölen kahramanın ardından yakılan ağıttır arkadaşlar. Özellikle Türklerin Alper Tunga Sagusu önemli bir edebi eserdir. Yaygın olarak İslamiyet'i kabul eden Türkler uzun yıllar İslam'ın bayraktarlığını yapmışlardır. Özellikle ve özellikle Selçuklu ve Osmanlı İslamiyet'in koruculuğunu ve önderliğini yapmışlardır. Örnek sorumuza baktığımızda aşağıdaki terimlerden hangisi Türklerde dini alanla ilgili değildir arkadaşlar? Totem, yu, kam, uruk arkadaşlar. Totem neydi? Bir inanış biçimiydi. Yu neydi arkadaşlar? Ölülerin arkasından yapılan törendi arkadaşlar. Kam neydi? Din adamıydı. Ancak uruk neydi arkadaşlar? Ailelerin birleşmesiyle oluşan bir birlikte arkadaşlar. Yani D şıkkı dinle alakası yoktur eski Türklerde arkadaşlar. Ve diğer bir örnek sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Türklerin inandıkları dinler arasında yoktur? Hristiyanlık, Mecusilik, Musevilik, Budizm arkadaşlar. Şıklara bakın. Hristiyanlık, Bulgarlar olsun, Hazarlar olsun birçok devlet kabul etmiştir. Musevilik, Hazarlar kabul etmiştir. Budizm, Uygurlar, ancak Mecusilik yani ateşe taparlık Türkler tarafından hiçbir zaman arkadaşlar inanılmamıştır. Cevabımız B şıkkı Mecusilik arkadaşlar. Dersimiz burada bitmektedir. Diğer dersimizde hukuk konusundan devam etmek dileğiyle görüşmek üzere arkadaşlar.